Arkadaşlar on numara bir yere geldik şimdi. Arabayı da şuraya park ettim. Gördüğünüz gibi ortam şahane. Yollar nasıl?
Yollar tam kartpostallık ya.
Oha oha. İşte bak bu böyle yola çıkacaksan üstünü temizleyeceksin arabanın. Ben geçen gün üstünü şeyden dolayı temizlemedim. Zaten bir yere gidemeyecektik yani. Ama böyle yola çıkacaksan temizlemen lazım.
Yolda döktü lan hepsini.
Ya bazen mesela dökülmüyor, hızlanınca normal yani trafiğin akışında bir kopuyor üstünden, arkadaki arabaya pat. Arkadaşlar yollar açıldı. Hoş geldiniz Otolimit takipçileri, canlarım, organik takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Karın tadını yine çocuklar çıkarttı arkadaşlar. Yani biz. Tabii öyle çok böyle güzel keyifli kar yağmadı ama bir de bizim evin lokasyonundan dolayı ben çok eğlenemedim gerçi ama işte bizim mahallede kendi çapımda <laughs> kar çorabı falan filan derken, deneme meneme derken ben yine eğlendim yani. Bugün yani yine böyle bir tık bilgi içerikli bir video yapacağım. Yani içinizde ben böyle bilgi içerikli video yaptığım zaman işte kardeşim eline sağlık süper, işte böyle bilgi içerikli videoların devamı gelsin diyenler oluyor. Hoşuma gidiyor açıkçası ama bir o kadar da hani böyle hmm, nasıl söyleyeyim, sanki hani sen böyle bilgi paylaşma dermişçesine hani eleştiri yapanlar oluyor. Ben eleştiriye bu arada tamamen açık biriyim yani, hiç sıkıntı yok. Ama bazen hadsizlik seviyesinde de yapanlar oluyor. Kesinlikle benim kendi takipçilerim arasından bunu yapanlar yok zaten de. Öyle şeyler geldiği zaman da benim pek bu tarzda şeyler çekesim gelmiyor yani bilgi içerikli ki ben hiçbir zaman bir konunun profesörüyüm de demiyorum açıkçası. Sadece kanalın açıklamasında da yazıyor hakkında bölümünde. Kendi otomobil deneyimlerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Kendi tecrübe, tecrübelerimi paylaşıyorum. Kendi bilgim dahilinde anlatıyorum. Hiçbir konunun uzmanı değilim. Söylediğim şeylerin hiçbir şekilde de yüzde yüz doğruluk payı yok. Tamamen bunlar benim kendi şahsi düşüncelerim. Bilginiz olsun diyerek ben yine de bir bilgi içerikli <laughs> video çekeyim. Hazır böyle ortamda karlı. İki tane de karlı video attık. Ee, karda araba nasıl sürülür? Yani karda araba sürerken nelere dikkat etmek lazım? Nasıl kullanmak lazım? Bunlardan bahsedeyim. Şimdi, şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi her otomobilin kendine göre bir limiti var değil mi? Karda bu limit yüzde beş yüz ya da hatta belki yüzde bin aşağıya e, düşüyor. Yani normalde örnek veriyorum, arabanın yüz kilometre hızla vereceği tepkileri araba artık böyle on kilometre hızla vermeye başlıyor.
O yüzden sanki böyle yüzle viraj dönermişçesine dikkatli viraj dönmeniz lazım. onla gitseniz bile. Yani kar yağdığı zaman her şeyi çarpı on, çarpı bin daha dikkatli yapmanız lazım arkadaşlar. Bu her şey dahil. Yani viraja girerken, frene basarken, gaza basarken, yere ve duruma göre değiştiği yerler olabilir bu arada bunların ama çoğunlukla her şeyi çok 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 daha dikkatli bir şekilde yapmanız lazım. Volvo da kara çok yakışıyor bu arada. Arkada bir tane Volvo var.
Ne o?
Bilmiyorum, ben Volvo görünce bilmiyorum ama station. Volvo'yu ben karda hep böyle. Dediğim gibi arkadaşlar limitler çok aşağıya iniyor. Her şeyi çok daha dikkatli yapmanız lazım. Frene çok daha yumuşak basmanız lazım. Gaza, direksiyona, her şeye olduğundan çarpı on daha fazla yumuşak davranmanız lazım. Çünkü tutuş minimum oluyor. Yani minimum seviyede tutuş oluyor. Hatta bazen tutuş olmuyor bile. O yüzden her şeyi çok yumuşak yapmakta fayda var. Ama bazı durumlarda gaz konusunda özellikle gaza çok yumuşak basmak bir halta yaramıyor. Çünkü gaza az bastığınız zaman e, araba patinaja kalmaya devam etse dahi tutuş hiç yoksa az basmanız da tutuşu sağlamıyor. Bir yere de gidemiyorsunuz. Biraz fazla bastığınızda tutuş olmasa bile o ivmeyle o sürtünme katsayısı arttığı için sizi ufak ufak oradan çekip tutuşun olduğu başka bir yere e, kadar götürebiliyor. O yüzden gaz konusuna bir parantez açmak istiyorum. Yani gaz böyle fren kadar e, yumuşak davranmanız gereken bir şey değil. Önden çekerli araçlar için. Arkadan çekerli araçlar için, <laughs> yani bunu genelde B M W kullanıcıları ya da işte arkadan çekişli herhangi bir araba kullanıcıları mesela karda çok büyük sıkıntı yaşarlar arkadaşlar. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bir, e, araçların e, çoğunlukla motorları önde olur. Çekiş arkada olduğu zaman ağırlık dağılımı genellikle aracın önü bir tık daha ağır olur arkasına göre. Arkası hafif olduğu için, çekiş de arkada olduğu için arka tekerlekler yere tutunamıyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Araba direkt olarak drift yapman, yanlama moduna geçmiş oluyor. Şimdi ön lastikler patinaja kaldığı zaman bir şey olmuyor. Kafadan kayma oluyor ama direksiyonla yine e, yön verebiliyorsun arabaya. Arkadan olduğu zaman senin de e, arkadan kaymaya dair herhangi bir tecrüben yoksa, gördüm böyle birkaç tane video. Arabanın arkası atıyor. İşte adam hiç kontra falan da vermiyor. İlk böyle yavaş yavaş dönüyor. Olduğu yerde spin atıyor. Bilmeden yapıyor tabii. O yüzden arkadan itiş araba karda kullanmak gerçekten sıkıntı. Ee, yani mümkün olduğunca kullanmamaya çalışmak lazım. Ha, eğlencesine kullanılabilir mi? Müsait yollarda ya da trafiğe kapalı alanlarda. Vallahi eğlencesine açıkçası benim olsa arkadan itiş bir arabam ben kullanırdım. Bu arada geri geri e, önden çeker <laughs> arabayla bayır çıkmak da daha iyi oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Videoda izlemişsinizdir zaten. Bunların hepsi ağırlıktan dolayı, yani arabanın ön akslarındaki ağırlığın arkaya göre bir tık daha fazla olmasından kaynaklanıyor. Mesela Toroslar çok iyi gider arkadaşlar karda. Niye Toros çok iyi gidiyor arkadaşlar karda sizce? Çünkü yani orada <laughs> e, ağırlık dağılımında Bariz bir fark var. O kadar fark olması normal sürüşte kar olmayan, yani e, normal durumlarda kötü bir durum. Ama kar olduğu zaman Toros keçi gibi tırmanıyor.
Adamlar yanlışlıkla mühendislik yapmışlar.
<laughs> Yanlış mühendislik sonucunda mükemmel bir karda tutuş elde etmişler. Yani bakın Toros videolarına hep patır kütür gider yani. Çok güzel bir şekilde gider. O yüzden önden çeker karda daha avantajlı arkadaşlar. Arkadan çekere göre ya da itere göre artık siz e, nasıl biliyorsanız. Şimdi çok önemli bir konu daha var. Bakın fren. <laughs> Arkadaşlar fren. Burada ben de bazen arada kalıyorum. Ee, yorumlarda da vallahi sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Önce esas fikrimi söyleyeceğim. Sonra da arada kaldığım şeyi söyleyeceğim. Şimdi karda arkadaşlar frene mümkün olduğunca az basmak lazım. Tamam mı? Hatta motor freni yapmak lazım. Mesela bir yerden aşağı inerken yol karlıysa arabayı birinci vitese almak lazım. Ee, devir oranlarına göre belki ya da yolun durumuna göre ikiye de alabilirsiniz. Manuelde kontrollü bir şekilde frene olabildiğince az dokunarak ya da çok hafif frenleme yaparak yokuştan inmek lazım. Yani bunun oluru bu. Kabul ediyorum. Ama bazen öyle yokuşlar oluyor ki arkadaşlar çok dik. Yani o kadar dik ki ve aynı zamanda da buzlanma varsa, şimdi sen frene basmadığın zaman araba bu sefer olağanın üstünde çok hızlanıyor. Yani aşırı hızlanıyor. Araba elli altmışa kadar çıkacak kadar hızlanıyor. Yolun da sonunda eğer böyle keskin bir viraj varsa yine patlıyorsun. Yani frene az basmak da seni orada kurtarmıyor. Orada seni ne kurtarır ben sana söyleyeyim. Orada o viraja girmemek, o yoldan aşağı inmemek seni kurtarır. Bırak arabayı git. Bence yani. Eğer öyle bir yola denk geldiysen, aşırı dik ve e, buzlu bir yola denk geldiysen bence arabayı müsait bir yerde bırakıp bir şekilde eve gitmek daha iyi. Bir tane mesela e, Land Rover Discovery videosu izledim. Kardeşim benim bu, bu arada bütün kuryelerin de Allah yardımcısı olsun. E, şeyden çıkmaya çalışıyor. Yokuştan çıkmaya çalışıyor. Çılgın Polo. bir dört T D I. bir altı da olabilir gerçi. bir altıları çok iyi gidiyor bu arada. Yokuştan çıkmaya çalışıyor arkadaşlar kurye. Karşıdan da bir tane Land Rover Discovery geliyor. Yokuş çok dik. Adam frene basmıyor ilk başta. Sonra araba o kadar çok hızlanıyor ki virajı da alamıyor. Frene de basıyor falan. Kayıyor, kamyonun dorsesine vuruyor. Yani o yüzden o, e, öyle bir durumda kaldığınız zaman bence yokuştan inmemek çok daha iyi. Hatta bana kalırsa arkadaşlar böyle havalarda hiç çıkmamak daha iyi. Çok acil bir işiniz yoksa. Özellikle yaz lastiği varsa arabanızda, gerçekten arkadaşlar yaz lastiği büyük sıkıntı yani. Çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Tutuş neredeyse yok gibi bir şey oluyor. Yani çok kalitesiz, kötü bir kış lastiği en kaliteli yaz lastiğinden daha iyi iş yapar kışın.
Yani bunun altına ben imzamı atarım. Ee, belki hani içinizde muhakkak bu videoyu izleyip hadi canım öyle şey olur mu falan diyenler olabilir. Oluyor çünkü. Ama vallahi ben imzamı atıyorum. Bence öyle arkadaşlar. En kaliteli yaz lastiği en kötü kış lastiğinden kışın daha kötüdür. Kışın kış lastiği kullanmak şart. Ya Sava yani çok kullanılan bir lastik bir Sava.
O da hangi?
Yo.
Aslında kullanılıyor.
Ya kullanılıyor ama mesela hani o baba kafaya oynayan markalardan bir tanesi değil yani Sava.
Ya onlardan bir tanesinin yan ürünü diye biliyorum ben.
Ben de öyle biliyorum ama standart kullanıcıya mesela şimdi arkadaşlarına de kanka ne lastik var diyor.
Hangisiydi o?
Sava dediğim zaman o ne ya falan diyen çok oluyor bana.
Sava kullanan da var ama ya.
Ama iş yapıyor.
Yapıyor tabii canım. Hatta iyi iyi bile yani.
E, gayet başarılı yani bence.
Birçok lastikten de iyi bile yani.
Yollar nasıl?
Yollar tam kartpostallık ya. Açılmış ama yollar. Hiçbir sıkıntı yok yani.
Evet. Hava bir derece.
Bakalım bu akşam yağacak mı? Göreceğiz.
Yani bak hafiften bir yüzdü araba orada. Tuz da kaydırıyor ha arabayı.
Tabii.
Yerdeki tuz da kaydırıyor.
Kum gibi bir şey.
Yani kısaca arkadaşlar yaz lastiği varsa kesinlikle çıkmayın. Çok önemli bir işiniz olsa bile bence çıkmayın. Ee, zemine göre tabii yani. Hani eğer yerler böyleyse çok önemli bir işin varsa yine kontrollü çıkarsın ama yerde kar falan varsa, buzlanma vesaire bir şey varsa kış lastiği bile buzda zaten bir işe yaramıyor. Buzda hiçbir şey işe yaramıyor yani bu arada arkadaşlar. Jilet gibi gidiyor araba. Nelerden bahsettim şimdi toparlayacak olursam? Fren olayından bahsettim. Frene kontrollü basmaktan bahsettim. Motor freni yaparak yokuştan inmekten bahsettim. Her hareketi daha yumuşak yapmaktan bahsettim. Direksiyon hareketleri vesaire. Arkadan itiş, önden itiş farkından bahsettim. Bir de arkadaşlar çekiş kontrol sistemi. Yani A S R, şimdi benim arabamda A S R, bazı arabalarda Traction Control System T C S olarak geçer. Ondan sonra E S P ile aynı değil arkadaşlar. E S P'den destek alarak çalışan bir sistemdir ama E S P ile aynı diyemeyiz. Ağaç bu arada yola doğru devrilmiş.
Ağaç devrilmiş ha.
Ee, T C S ya da A S R, yani kısacası çekiş kontrol sistemini kapatmak gerekiyor arkadaşlar. Yani çekiş kontrol sistemi aktifken araba yürüyemiyor. Çünkü devamlı patinaja kaldığı için sistem arabanın patinaja kaldığını algılayıp ön lastiklere ya da işte çekişin olduğu lastiklere giden gücü kesiyor. E, gücü kestiği zaman da sen hiçbir yere gidemiyorsun. Olduğun yerde kalıyorsun. O yüzden e, bu sistemi kapatmak gerekiyor. Onu kapattığınız zaman bakın deneyin, emin olun çıkamadığınız yerden yük-, çok yüksek ihtimalle çıkarsınız. Bizim yola ne olmuş ya?
Kapanmış kardeşim. <laughs> Aslında açık orası da.
Tam da güneş.
At- Atmosfer nasıl arkadaşlar?
Ama tam da kar havası var ha. On numara.
Mükemmel değil mi?
Lap diye dalma da oraya.
Yok, oraya girmeyeceğim ki. Şöyle yapacağım. Şöyle.
Ya Dominic Toretto musun ya?
Şöyle geleceğim.
Gel bakayım. Oh. Oh mis.
Böyle duracağız.
Purple.
Süper ortam baksana, şahane ya. Şahane. Bir de kar yağdığı zaman hakikaten havada bir sessizlik oluyor değil mi? Şu an mesela sessiz burası.
Bir de bu az hali yani. Karın. Burası full karlı olsa müthiş olur.
Bakın arkadaşlar, bu erimiş hali yine bir on beş santim falan var herhalde değil mi? Bak buradan bir baba yiğit denemiş arabayı. Lastik izinin genişliğine bakılırsa buradan bir pick-up pick-up geçmiş. Paşayı böyle bıraktık.
Başka araba girmek istese.
Girmek isterse buradayız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar on numara bir yere geldik şimdi. Arabayı da şuraya park ettim. Gördüğünüz gibi ortam şahane. Daha doğrusu kış lastiğinin ne kadar önemli olduğundan bahsetmeye çalıştım. Elimden geldiğince yani kendi tecrübelerime göre e, karda araba nasıl kullanılır elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Özetle kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.